Tarım yapan ama artan maliyetler nedeniyle tarlası boş kalan çiftçisine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden destek geldi. Mayıs ayının ilk 2 haftasındaki ekim için tohum, fide, gübre, ilaç hibe edilecek. Ürün için alım garantisi de verilecek.
Siz hani malımızı kime satacağız, nasıl öyle bir derdiniz olmayacak.
İnşallah başkanım, inşallah.
Aynen onu anlattım.
Bu çerçevede çiftçimizin ihtiyaç duyduğu ve en büyük maliyetini oluşturan fide, tohum, tarım ilacı, gübre, damla sulama sistemi gibi girdileri kendisine hibe olarak veriyoruz.
Çiftçi ithalatla artan maliyetlerin karşısında tarlasına tohumu nasıl atacağını kara kara düşünürken İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden İstanbul'un tarım köylerine müjde geldi. Tohumdan fidesine, gübresine belediye destek olacak. Tarladan sofraya ulaşana kadar da destek çekilmeyecek.
İstanbul'un sulanabilir arazisini 3 katına çıkarttık. Gübre, ilaç ihtiyacını biz sağlayacağız. Fiyatları %25 arttı. Gübrenin vesairenin biz sağlayacağız. Alım garantisi vereceğiz.
Sulanabilir arazinin artırılmasıyla sonraki aşamayı İsmail Küçükkaya ile Çalar Saat programında açıklamıştı Ekrem İmamoğlu. O aşama tamamlandı. İstanbul'un tarım köyleri için muhtarlarla görüşüldü. Yaklaşık 1500 dekar arazi üzerinde 1 ila 15 Mayıs tarihlerinde fide ve tohumlar toprakla buluşacak.
Kentimizin iklimine en adapte olmuş domates, salatalık, biber, patlıcan ve karpuz tohum ve fidelerini çiftçimizle buluşturacağız.
Gübre, ilaç ve hatta ziraat mühendisi desteği de alacak İstanbullu çiftçi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Tarım ve Gıda Daire Başkanı Ahmet Atalık tüm bu desteğin hibe olacağını ve çiftçinin ürününün bağlanmayacağını söyledi. Satamazsa eğer devreye girecek yerel yönetim ve yine o ürünler ihtiyacı olanla buluşturulacak.
Çiftçimizin girdi maliyetlerini hibe olarak kendisine sunmanın yanında sonuçta elde edilen güvenilir gıdayı da isterse çiftçimiz kendisi pazarlayabilir, isterse de belediye olarak hal fiyatları üzerinden kendisinden satın alarak ihtiyaç sahibi olan ailelere ücretsiz olarak dağıtacağız.
Muhtarlık ve kooperatiflere kayıt yaptıran çiftçiler için telefon numarası da yayınladı İBB. Sadece çiftçiye değil besiciye de destek yolda. İzmir Tire Kooperatifinden alınan süt dağıtılıyor İstanbul'da. Önümüzdeki süreçte sütün kaynağının da İstanbul olması planlanıyor.
Tek temennimiz zaten hayvancılığın ölmemesi, bitmemesi.
Artık Çatalca'nın, Silivri'nin süt üreticileri İstanbul'un yoksul ailelerin çocuklarına sütü yollayacak.
Ne? Şu anda dağıtıyor musunuz sütü?
Tabii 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 100 bin aileye.
İyi. Evlere.
Tabii.